Namaz kılmak. Nimet-i İslam'da diyor ki, akıl ve bali olan her Müslümanın her gün beş vakitte namaz kılması farzdır. Kimse kimsenin yerine namaz kılamaz. Bir kimse kıldığı namazın ve başka ibadetlerinin sevabını, diri veya ölü, başkalarına hediye edebilir. Kendisine verilen sevap kadar onların her birine de sevap verilir. Kendi sevabı hiç azalmaz. Hasmının yani alacaklısının hakkını affetmesi için namaz kılıp sevabını ona bağışlamak caiz değildir. Namazın farz olduğuna inanıp da özrü olmadığı halde tembellik ederek kılmayan kafir olmaz, fasık olur. Bir namaz için cehennemde yetmiş bin sene yanacağı bildirildi. Namaz kılmaya başlayıncaya kadar hapsolunur. Çocuk yedi yaşına gelince namaz kılması emrolunur. On yaşına gelince namazı kılmazsa el ile dövülür. Üçten ziyade vurulmaz. Deynekle vurulmaz. Deynekle vurmak ancak cinayet işleyen büyük insana hakim kararıyla vurulur. Zevç de zevcesini sopa ile dövemez. Hiçbir canlının başına, yüzüne, göğsüne ve önüne, karnına vurmak caiz değildir. Hastanın da kudreti gücü yettiği kadar namaz kılması farzdır.